Almost there.
Well, anytime you'd like to tell me where there is and what the hell you're doing, feel free.
It's my sister.
Okay. I'm gonna see if I can figure out what's going on. Give me a sec.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 tekrar merhaba. Aman aşağı düşmeyeyim. Gene şeyle beraberiz. Faith'le. Oradan oraya atlaya atlaya bir şeyler yapacağız. İkinci bölümdeyiz bu arada. Zıpla lan. Şimdi bakalım nereye doğru gideceğiz. Galiba orada bir kapı var. Lan. Elektrik varmış. Niye baştan söylemiyorsunuz oğlum? Burada da var. Onun... Ha doğru, o üstten atladım. Evet, canını yerim, hadi bakayım.
Okay, Drake says there's been some heat on West Arland, Pope's place. I guess that's where you're headed, but be careful. I'll tell him what's going on there.
Ne yapıyoruz oğlum buralarda?
You know he was running for mayor, right? Finally, someone who could actually make a difference in this place.
Çık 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 çık. Videoda şu binadan bahsetti. Bu arada bir dakika. What the fine, alt yazı nerede lan? Buradan oraya hoplayacakmışız. Ve helal olsun be. İçerideyiz. Ve bir asansör. İlla da yumrukla vuracak böyle. Ondan
Thinking of taking the kids to the New Eden Mall this weekend? Then you need to stop by the Taste of New Eden restaurant for Breakfast, lunch, dinner, or even just a snack.
yumruktan aşağı da vermiyor yani. Şu sistemi bizim asansörler veya otobüslere de yapsalar şöyle müzik hani alttan alttan güzel güzel.
The taste of New Eden. It's a little bit of paradise.
Abi içeride milletin horlamasını dinliyoruz ya. Veya geliyor sana durup dururken muhabbet açmaya çalışıyor. Hangi okula gidiyorsun sen falan. Ne yapacaksın yani? Geçireceğim mi beni? Biraz garip oldu geçireceğim mi falan ama yani yanlış anlamayın. Hadi lan. Bir video girdi.
Kate?
What are you doing here?
What happened? Did you...
No! You don't recognize him?
Burada ne
Should I?
It's Robert.
arıyorsun falan diyor.
Robert Pope, friend of Dad's.
Shit, that Pope.
He called me.
Arkadaşımın babası öldürülmüş.
We hadn't talked much since I joined up. He had a break-in last week. He's still a campaigner. Don't you read the news?
It's not news anymore. It's advertising.
He was running for mayor.
Bu çok garipti. Haberleri okumadın mı?
So the break-in must have really spooked him then.
Dedi.
That's what I thought, but it was odd.
Tabi hepsini söyleyemiyorum.
He told me about the break-in, asked me to come, then asked after you.
Really? I haven't seen him for at least 10 years.
Anyway, he was alive when I got here, just sitting at his desk, writing.
Bir konu var, onu sana sonra sana soracaktım diyor.
Everything went black.
O konu hakkında konuşuyorlar şu anda.
When I came to, he'd been shot. And I'm pretty sure it was with my gun. There was a book on the desk, a diary. It was gone. I'm sure there was someone else in the building. Left my radio in the car, haven't had time to phone it in.
Come on, come with me.
Bu garip bir şeydi diyor.
I'll take you somewhere safe.
İşte
This isn't the time to run. I'm not like you.
binanın içinde kimse duymadı mı diyor öldüğünü.
Running will just make me look guilty.
You think this was an accident, Kate? There are no accidents in this city. Someone wanted him dead and wanted you to take the fall.
Oğlum çok hızlı konuşuyorlar lan.
Help me, Effie, please. You've got contacts. There's got to be more to this. Something he knew. Something he wanted to tell me.
I can't get involved in this, Kate. You know what I do. I just can't.
Great.
Blue's incoming, Faith. You might want to be outgoing right about, oh, now.
I'll see what I can do.
Bu adamı temizlememiz lazım gibi bir şeyler söylüyor. Bana yardım et diyor. Yani nasıl olduğunu şey yapmamız lazım.
If this goes down badly, find Lieutenant Miller, my superior.
O da yardım edemem diyor. İkiniz de aranıyorsunuz.
Take anything you find to him.
I'm serious, Faith. Remember, they're not playing nice. Get out of there.
Now go! And Faith, thank you.
Aha, çok romantik. Çok romantik.
Shit!
Ananın.
Get out of that building, Faith. Move.
Yazıyı okuyamadım ama duyduğuma göre binadan hemen çıkman lazım dedi.
SWAT swarming on you, Faith. Find a way out of there.
Oh fuck. Koş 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 koş.
Usain Bolt yani. Mübarek. Aa, asansör. Açıl açıl.
Should be an exit through the accounting office.
Açılmıyor. Koş. Oha, camı kırıyormuşuz lan camı. Niye buraya kadar koşturduk ki? Şuraya. Burayaymış. Atla. Ne oluyor lan? Şimdi buraya nasıl çıkacağız? Ah, fuck, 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 fuck. Buraya nasıl çıkacağız lan? Heh. Hemen de nereden anladınız benim burada olduğumu ya? Lan. Çabuk ya, çabuk koş şimdi. Aa, onun zaman değil, koş. Kırmızı kapı orada. Kır kapıyı. Vay anasını, bende öyle cesaret yok. Neredeler lan? Aha. İçimden bir ses sıçtık diyor ama. Zıpla. Koş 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 koş. Nereye gittiğim hakkında en ufak bir fikrim yok ama doğru yerdir umarım. Oo. Oo, et sesi çok fenaydı. Ve atla. Koştur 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 koştur.
That bird ain't playing around. Get your ass to the CEC News building. I'm finding you a way out.
Lan oraya nasıl gideceğim? Koş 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 Faith koş. Helal olsun sana. Kız başında lan, ateş etmeyin.
You're too exposed, Faith. It'll pick you off. Get inside. Find some cover.
Nerede bu? Nerede bu? Ha, şuraya hoplayacağız. Hadi. Oh. Askerler. Anam tepede. Çık şimdiden. Çık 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 çık. Hadi. Ne tarafa? Koş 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 koş. Lan aç kapıyı. Shit. Asansör. Anam. Oş, anam bu neydi lan?
Yeah, you can breathe out. Damn, what a mess. Can't believe Pope's gone. Shit, man, this damn city. So you know him, huh? Well, you sure opened a can of worms on this one.
Lan sus sen de ya.
Take the bridge across the avenue and head for Centurion Plaza.
Hala inanamıyorum diyor. Sanki sen koşturdun bu kadar. Bu kadar çabuk davranmalarına inanamıyorum diyor. Böyle zor olmamalıydı falan diyor. Boş boş konuşuyor işte ya. Sanki o koşturdu. Neyse. Devam ediyoruz. Bu asansör bugün çıkarsa yukarı.
We have a breaking story here at City Eye Channel News. Attorney and mayoral candidate Robert Pope has been found dead at his offices on West Arlen. Reports confirm that Pope suffered a fatal gunshot wound to the head.
Yine asker sesi duyuyorum.
Picking up squad cars moving in on you. You ain't got much time.
Anam. Shit. Uhu, şu et sesi. Yani. Asansör birinci katından başlamıyoruz değil mi? Hemen çık. Hemen çık çık.
We have a breaking story here at City Eye Channel News. Attorney and mayoral candidate Robert Pope has been found dead at his offices on West Arlen.
Benim haberimi yapmışlar.
Reports confirm that Pope
Picking up squad cars moving in on you. You ain't got much time.
Regular updates.
Ya tutun şuraya ya. Görmek istemiyorum. Ayaklarım da çok güzel de o niye parmak aramda öyle bir şey var acaba?
We have a breaking story here at City Eye Channel News.
Runner'lara özgü bir şey mi o?
Attorney and mayoral candidate Robert Pope has been found dead at his offices on West Arlen. Reports confirm that
Picking up squad cars moving in on you.
Benden de güçlü ha.
You ain't got much time.
regular updates.
Şimdi yani nasıl desem tek vuruşta kapıyı kırıyor. Yavaş yavaş.
They're trying to surround you, Faith. Punch through to the plaza. They're trying to cut you off ahead, Faith.
Koş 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 koş.
Get through them, quick.
Aman aman aman. Karşıda polisler var. Nereye gitmem lazım?
You gotta push through to the plaza, Faith. There's a route through the tunnels ahead.
Şuraya. Arkana bakmadan koş kızım. Bura bir arkadaşımın yaptığı bir haritaya benzettim burayı. Buradan mı?
Get some air in your lungs and run, Faith.
Ne tarafa? Göstermiyor da ne taraf olduğunu.
You don't want to know what's behind you, Faith. Just keep running. Should be an exit off the rail overpass in the plaza ahead. Krieg's heading to the other side to get down.
Lan. Yanlış bir yere mi girdim lan yoksa?
Blue's up ahead. Be careful.
Tek başınasın. Uçan tekmeyi koydum mu? Bir sağ aparkat, bir de sol knockout. Diğer polis. Aa. Dur seni de dağıtacağım, gel. <laughs> Ulan. İki erkeksiniz şurada bir kıza bir şey yapamadınız be.
Head up onto the rail overpass. It's the only way through.
Şeylerin üstüne çık. Nereden çıkacağım, buradan mı? Lan. Ne oluyor, yakıp yıkmayın.
You've almost lost them.
Oyun araştırmama göre buradaki, yani şu an şehirde bulunduğumuz şehir daha doğrusu şey değildi.
Have to take it. Faith, let's get you out of here.
Hemen oradan uzaklaş dedi bana, neyi? Hop. Nasıl slow motion girdi. Çanağı kırdık.
You okay? Come on.
İyiyim iyiyim.
You did good, Faith.
Çanak gitti, hala adam you okay diyor.
No word on what's got the Blues so trigger happy, but I'll keep on it.
Sen düşsene lan o uzaklıktan.
And, don't worry about your sis, okay? We'll fix it.
Evet. Bu bölüm de burada bitiyor arkadaşlar. Bayağı koşturmalı bir bölüm oldu. Bakayım ileride neler olacak.
Something's got somebody rattled, kiddo. I don't know what it is, but they're mighty jittery.
Görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.